Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. Muhteşem bir konumdan sizlere sesleniyoruz bugün. Aydın Didim Akbük'teyiz efendim. Akbük'te yaklaşık denize bir kilometre uzaklıktayız. Arkamda görmüş olduğunuz e, dairemizi sizlere tanıtacağız. iki artı bir ama üç artı bire dönüştürülmüş keyifli bir, geniş bir yaşam alanına sahip. Görmüş olduğunuz gibi dört yüz kırk sekiz metrekare arsa payımız var ve e, bahçe alanımız ortak kullanım alanıdır sevgili izleyenlerim. Pazara, sağlık ocağına gerçekten yakın, iyi bir konumdayız. Pazara beş yüz metre mesafemiz var. Dilerseniz hemen araba, pazar arabanızı alacaksınız. Buradan dümdüz aşağıya inip e, pazara ulaşabileceksiniz. Konum olarak gerçekten keyifli bir konumdayız. Efendim, öncelikle dairemizin fiyatını sizlere bildireceğim. Ardından daire turumuz başlayacak sevgili izleyenlerim. Sevgili izleyenlerim, dört milyon dokuz yüz bin liradan pazarlıklı olarak üç artı bire dönüştürülmüş bu evimiz e, satıştadır. E, satışa sunduk. Dilerseniz merak ettiğiniz her şeyi yorumlardan ya da aşağıdaki numaralardan arayarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Şimdi hep birlikte bahçe alanını görüyoruz. Ardından ev turumuz başlıyor efendim. Buyurun sizleri böyle alayım. Sevgili izleyenlerim, ara kat daire istiyorum diyenler için gerçekten keyifli bir yaşam alanı sizleri bekliyor olacak. Öncelikle hemen şöyle çevreyi görmenizi istiyorum. Çam ormanlarının eteğinde gerçekten bol oksijenin olduğu ve merkezi konumda bulunan iyi bir daireden söz ediyoruz. Merdivenlerden üst kata çıktık. Dediğim gibi en alt kat e, zemin katı olarak geçiyor. Hemen orta kata da çıktığımızda e, ikinci kata gelmiş oluyoruz. Buraların imarı zaten üç kat olarak verilmiş. Maksimum üç kat olarak göreceksiniz. Buyurun sizleri eve doğru alayım. Sevgili izleyenlerim, dairemize geçiş yaptık. Dairemiz eşyalı olarak sizlere teslim edilecek. Ev sahibimiz sadece mutfağında özel tavası, tenceresi, e, özel eşyalarını alacak ve görmüş olduğunuz bütün eşyalarla bu evi sizlere bırakacak. Dediğim gibi fiyat olarak gerçekten uygun bir fiyat ve evimiz kullanım alanı olarak gerçekten geniş yapılmış. Biliyorsunuz eski yapıların E, imar durumlarından kaynaklı ya da projelerinden kaynaklı kullanım alanları çok daha geniş olabiliyor. Yaklaşık olarak yüz yirmi metrekare net kullanım alanımız var. Amerikan mutfak olarak tasarlanmış açık mutfağımız var. Ama alışık olduğumuz tezgahlardan çok çok büyük, çok uzun bir tezgaha sahibiz. Onun haricinde beyaz eşyaları soracak olursanız bulaşık makinamız sıfır alınmış efendim. Çamaşır makinamız sıfır alınmış.
Yaklaşık olarak üç aylık bir kullanım olmuş. Ev sahibimiz de zaten daimi yaşamamakta. Yaklaşık olarak yazdan yaza gelip belki bir ay, belki iki ay, belki maksimum üç ay kalıp kapatıp kilitleyip görmüş olduğunuz gibi çıkıp gidiyor efendim. Yaz döneminde bu masayı tabii ki balkon alanına almayı düşünebilirsiniz. Balkon alanında gerçekten keyifli dakikalar geçirebileceksiniz. Sevgili izleyenlerim, alanımız gerçekten keyifli, konumumuz çok çok keyifli. Merkezi konum isteyenler için dediğim gibi sizlere bir fırsat sunuyoruz. Hep birlikte balkon alanımızı görelim istiyorum ben. Buyurun öncelikle sizi oda büyüklüğündeki e, balkon alanımıza alayım. Sevgili izleyenlerim, bu balkonun aynısı arka alanda da mevcut. Arka alan doğa alanına, doğa cephesine bakıyor. Lakin şöyle bir durumu var, şöyle bir detaydan bahsedeyim. Bu alanı ev sahibimiz kapatmış. Burada ekstra bir e, yaşam alanına dönüştürülmüş. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten kocaman geniş bir balkon alanına sahibiz. Hemen şöyle etrafımıza da baktığımızda doğa manzarasıyla gerçekten bütünleşen muhteşem, keyifli bir e, alanımız var efendim. Denize yakınız lakin önümüzdeki çam ağaçları deniz manzaramızı kapatmış. O yüzden maalesef deniz manzarası e, yok sevgili izleyenlerim. Konum olarak keyifli bir konum. Şimdi yan alanlarda da küçük küçük alanlar bırakılmış bu balkonda. Görmüş olduğunuz gibi ana kolonları da bu şekilde buraya bağlayıp sağlam bir yapı oluşturmuşlar. Burada küçük bir alanımız var. Bir diğer tarafta da yine aynı şekilde bir alan bırakılmış sevgili izleyenlerim. Bir diğer odaları görelim. Odaların ardından tabii ki sohbete devam edeceğiz. Sevgili izleyenlerim, odalara geçen hol alanımız burası, antre alanımız burası. Sizleri böyle ince uzun antre alanından alabilirsem banyo tuvalet alanımızı öncelikle göstermek istiyorum. Ortak kullanımlı banyo tuvalet alanı. Bu alanda e, yaptırmamız gereken sadece bir duşakabin alanı olacaktır. Dilerseniz bu tarafta bir boşluğumuz var. Tamirata ve tadilata sokabilir. Bu alanda da ekstra e, bir duş alanı yaratabilirsiniz kendiniz için. E, o alternatifimiz var sevgili izleyenler. Buyurun sizleri böyle alayım. Banyodan hemen çıkıyoruz. Öncelikle yatak odamızın bir diğerine geçiş yapalım. Sevgili izleyenlerim, yatak odası alanı görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi doğa cephemiz var. Buradan çok güzel bir dağ manzaramız ve orman manzaramız bizlere eşlik ediyor. Alan burada da görmüş olduğunuz gibi. Ee, eğer Eda Hanım biz burayı istiyoruz, satın almak istiyoruz derseniz ister bu şekilde isterseniz farklı bir şekilde dizayn edip kullanmaya müsait sevgili izleyenler.
Az önce girişte sizlere bahsettiğim dönüştürülmüş bir odamız var. Üçüncü odamız. Balkon alanı kapatılmış, ekstra geniş kocaman bir oda alanı oluşturulmuş. Görmüş olduğunuz gibi ev sahibimiz bu alana iki tane yatak atmış. Bir tane de karşı tarafa döndüğümüzde yatağımız mevcut olmuş sevgili izleyenlerim. Doğa manzaramız gerçekten her köşesinden devam ediyor. Ee, mahremiyet için perdelerle de kapatılmış. Yapı olarak e, neyle kapatılmış diye sorarsanız sevgili izleyenlerim, pimapen sistemiyle tamamıyla güvenlikli bir şekilde kapatılmış. Dilerseniz hep birlikte buradan manzaramızın güzelliğini hep birlikte şöyle bir açayım ve görelim sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi yine doğaya bakan, doğa içerisinde keyifli bir alandayız. Ne yukarıdayız ne çok aşağıdayız kısacası sevgili izleyenler. Bunu belirtmiş olalım. Efendim ben dağ tepe istemiyorum. Yukarıya çıkacak gücüm de yok, inecek gücüm de yok diyenler için gerçekten konum olarak, lokasyon olarak keyifli bir bölgedeyiz. Bu alandan bir diğer odamıza geçiş alanımız var. Dilerseniz sizleri böyle alayım. Bu odamızı da görelim. Burada yine çift kişilik bir yatağımız var. Buradaki ara alanı kullanabilmek için görmüş olduğunuz gibi güzel bir saklama alanı yaratılmış. Ev sahibimizin eşyaları olduğu için bu dolapları açma taraftarı değilim ama gerçekten derin derin dolaplarımız da bu alanda mevcut sevgili izleyenlerim. Ama sizlere ekstra olarak tabii ki saklama alanı yaratabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hep birlikte bahçeye inelim. Bahçede hep birlikte buluşalım. Ardından detaylarla karşınızda olacağım. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, evet efendim ev turumuzu tamamladık. Yaklaşık olarak denize bir kilometre mesafede geniş geniş ortak kullanımlı bahçe alanlarına sahip iki artı birden üç artı bire dönüştürülmüş eşyalı. Fiyatımız dört milyon dokuz yüz bin liradan pazarlıklı olarak satıştadır. Merak ettiğiniz her şeyi kanalımızdan, yorumlardan yazarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Onun haricinde bütün detay için aşağıdaki bırakacak olduğumuz numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Alatlı Emlak ailesi olarak herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Bir sonraki çekimde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın diyoruz efendim. Hoşça kalın.